Evet, şimdi D harfini gösterelim. Şuradan. Evet. Bakın, ana perdenin bir nokta aşağısından başlıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Frak kırığımı verdim. Yine B'deki gibi geniş bir yay parça ekledim. Tırnağımı verdim. Yukarıdan yarım nokta geliyorum. Düz bir şekilde aşağı kadar iniyorum. Tırnağım oraya geldiğim anda frak kırığımla tırnağımı birleştiriyorum. Daha sonra yine yatay bir şekilde tırnağımı verdim. Düz bir şekilde bitirdim. Daha sonra da son parçamı ekledim. Bu birinci D harfimiz. Yine hemen başka bir D harfi gösterelim. Şurada bakın, bu kez ana perdenin bir tık üstünden başlıyorum. Hafif çapraz geliyorum, sonra aşağı iniyorum. Yine frak kırım veriyorum, aynı. Yine yay parçamı geniş yapıyorum aşağı doğru. Buradan hani T'de olduğu gibi bir tık, bakın ana perdenin bir nokta kadar üzerinden düz bir parça indiriyorum. Burayla birleştiriyorum. Düz bir parça indirdim, birleştirdim. Burayı da şöyle hilal şeklinde yapıyorum. Böyle bir D harfi de kullanabilirsiniz. Yine bunun şu versiyonunda kullanabilirsiniz. Yine yatay geldim. Çok farklılık yok. Frak kırım verdim. Alt yay parçamı geniş yaptım. Yukarıdan alıyorum. Aşağı doğru gelip burada hemen hemen düzeltip birleştiriyorum. Yukarıdan aldım. Oval geldim. Buradan sonra düzeltip aşağı doğru indim ve birleştirdim. İsterseniz buraya yay parça da ekleyebilirsiniz ama eklemezseniz daha güzel durur. Böyle şu modeller daha güzeldir, tercih edilir. Temel olan D harfimiz de budur.